Dağdemir ailesi, sivil toplum kuruluşlarının değerli temsilcileri, tabip odamızın değerli üyeleri ve sevgili basın mensuplarımız. Bugün meslektaşımız Doktor Aynur Dağdemir'i anmak üzere burada toplandık. Doktor Aynur Dağdemir'i anıyor, şiddetin her türüne karşı dayanışmayı büyütmeye çağırıyoruz. on dokuz Kasım, sağlık emekçilerinin ve kadınların yaşam hakkının korunamadığı ülkemizde giderek derinleşen şiddet sarmalının en ağır biçimlerinden birini yeniden hatırladığımız acı bir gün. Bugün hem Samsun'da sekreterini eski eşinin şiddetinden korumaya çalışırken katledilen meslektaşımız Doktor Aynur Dağdemir'in bizden koparılışının onuncu yıl dönümü, hem de sağlık çalışanlarına yönelik şiddet ve kadına yönelik şiddette yitirdiklerimizi andığımız ve şiddete karşı hep beraber sesimizi yükselttiğimiz bir gün. Her geçen gün yaşamın her alanında yükselen şiddet dalgası normalleşirken, sağlık çalışanlarının, özellikle de kadınların güvensiz çalışma alanlarında maruz kaldıkları şiddet her geçen yıl artarak daha görünür hale geliyor. Ancak tüm yitirdiklerimize rağmen hala etkili önlemler alınmıyor, her yıl yeni kayıplar, acılar yaşıyoruz. Alanya'da Doktor Melek Bağçı, Nizip'te Doktor Feray Balkan, İstanbul'da hemşire Sibel Kavılı, Eskişehir'de hemşire Tuğba Koç, Mersin'de hemşire Ayfer Kaya, Denizli'de hemşire Hülya Tortop, Bursa'da diş hekimi Yasemin Uludağ Çetin, Adana'da hemşire Saniye Arslan ve ebe Ayşe Merve Sağ. Hepsi boşanma veya ayrılık süreçlerinde erkek şiddetiyle yaşamdan koparıldı. Onları unutmadık, unutmayacağız, unutturmayacağız. Sağlık çalışanlarına yönelik şiddet, sadece sağlık sisteminin sağlık personelini yalnızlaştırarak korunaksız bırakması sonucu değil, kadınlara yönelik toplumsal şiddetin, eşitsizliğin ve değersizleştirmenin bir yansıması olarak da karşımıza çıkıyor. Şiddet artık kadınları ıssız sokaklarda değil, en güvenli olması gereken alanlarda bile kolayca buluyor. Kadınların evinde, iş yerinde ve sokaklarda şiddet tehdidi altında yaşadığı bir ülkede sağlık alanının da güvenli olmasını beklemek giderek imkansız hale geliyor. Kadınları yoksullaştıran, güvencesizleştiren ve aile içine hapsetmeyi hedefleyen, eşitsizlikleri derinleştirip değersizleştiren politikalar, kadınları hem evde hem işte hem de kamusal alanda sistematik şiddet riskiyle sürekli karşı karşıya bırakıyor. Giderek yaygınlaşan şiddet dilinin, cezasızlığın, üzeri örtülen şiddet verilerinin, alınan siyasi kararların ve uygulanması hedeflenen yeni politikaların da sürekli yükselen toplumsal şiddeti daha da besleyeceğini görüyoruz.
iki bin yirmi beşi Aile Yılı ilan ederek nüfus politikalarını gündeme alarak medeni haklar, nafaka ve miras haklarını tartışmaya açarak kadın bedeni üzerinde tahakküm kurmaya çalışmaktan hiç vazgeçmeyen, kadını sadece aile içinde tanımlayan iktidar politikaları, eşitsizlikleri derinleştirerek kadına yönelik şiddetin hem görünmez hale gelmesine hem de artmasına ve meşrulaşmasına zemin hazırlıyor. Toplumsal cinsiyet eşitsizliği ve şiddet tüm alanlarda daha da derinleşiyor. Bizler on dokuz Kasım'da meslektaşımız Doktor Aynur Dağdemir'i anarken şunu hatırlatmak istiyoruz. Şiddetin sağlıkta, evde, sokakta, siyasette ve medyada normalleştirildiği bu dönemde şiddetin her türüne karşı ses çıkarmak, dayanışmayı büyütmek ve kadına, tüm insanlara karşı şiddeti önleyici politikaların hayata geçirilmesini ısrarla talep etmek zorundayız. Bu nedenle yaklaşan yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü'nde tüm kadın örgütleriyle, tüm hak savunucularıyla birlikte mücadeleye çağırıyoruz. Kadınlara, sağlık emekçilerine, çocuklara, doğaya, hayvanlara ve tüm topluma yönelen bu şiddet düzenine karşı birlikte ve daha güçlü bir şekilde gür bir sesle yan yana gelmeye davet ediyoruz. T T B Kadın Hekimlik ve Kadın Sağlığı Kolu adına Samsun Tabip Odası.
Teşekkür ediyoruz.